Türk festivali var. Gerçi Türk yemekleri özlediyseniz diyeceğim ama anneniz gelmiş.
Annem yeni geldi.
Aynen. Kanka neye çekiliyorsun ya? Kendim bir şey sanıyorum ama öyle olunca.
Kardeşim sürekli
<laughs> Eğlencesini.
Ben Amerikalı kaleci olarak benim Instagram sayfam var.
Valla.
Valla hani.
Sizi de motorcu yapak ya. Anneniz motorcuymuş, siz de motor.
Ya ben istiyorum da. Ben istiyorum ben. <laughs> Annem izin vermiyor.
Seneye yapalım sizi. Ekleşelim. Ekleyin Insta'dan şey. Öyle biz de Türk festivali var işte. Yemek memek gidiyoruz.
Maçım var. Bir de annem geldi falan.
Güzel. Ya annen gelmiş sen bu festival ne işin var zaten?
Benim için zaten festival.
Ünlüyüm abi dedim. Ben dedim imza da atacağım.
Beyaz! Türkiye! Türkiye! Türk'üm diyene! Woo!
Türk Festivali'ne hoş geldiniz. <laughs>